Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabada yirmi dört saat arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, arkamda gördüğünüz araba arkadaşlar. Bugün bu arabada arkadaşlar kalacağız arkadaşlar. yirmi dört saat demeyelim de yani bu arabada vakit geçireceğiz diyebilirim arkadaşlar. Arabadan hiç çıkmayacağız arkadaşlar bir saat, bu saatten sonra arkadaşlar. Hemen arkadaşlar arabaya binip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra arabaya bindim. bir, iki, üç. Bundan sonra daha yok arkadaşlar. Bundan sonra daha çıkamıyoruz bu arada. Onu da söylemiş olayım. Yani bu arabada, bu arada arabayı lan çalıştırmadım. Heh. Şöyle çalıştıralım arabayı. Tamam, çalıştırdık. Şimdi arkadaşlar şöyle sürebiliriz. Uf, çok iyi bu arada. Yemek de yiyelim arkadaşlar. Çünkü ilerleyen dakikalarda arkadaşlar çok acıkacağız yani. Böyle. Böyle bir de bir şehire geldim yani. Şehir demeyelim de böyle bir yere geldim diyelim. Bu kadardan arkadaşlar. Bu arada bazı şeylere de gideceğiz arkadaşlar. Böyle benzin de alacağız çünkü benzin gerekiyor yani arkadaşlar. Arabanın şey bitmemesi için arkadaşlar. Bakın şu sağ altta da arkadaşlar orada bakabiliyoruz. Burada o burası nere? Araba yeri mi acaba? Tam da iyilesim geldi ama yemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu saatten sonra iş yasak. Ama şu kamerayı arkadaşlar yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bence şu an daha iyi. Of, çok hızlı arabamız. Bu arada arkadaşlar şey, ay ölüyorum. Ah, oh be, çıktım. Tamam. Az daha ölüyordum arkadaşlar ya. Bu oyunun bug'ları biraz değişik oluyor gerçekten. Arkadaşlar yolları da biraz değişik yapmışlar ya. Of, ama çok iyi bu arada arkadaşlar. Dut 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 dut. Biraz da uykum geldi ama neyse. Şurada bir benzin alalım arabamıza. Dot dot dot. Şöyle dolduruluyor. Haydi haydi. Yüzde doksan altı şu an ekranda yazıyor arkadaşlar. Ve yüzde yüz oldu, tamam. Şöyle yemeği yiyorum hem de gidiyorum. Bu speed ne ya arkadaşlar? Speed acaba daha mı hızlı yapıyor? Bir hızlıca gideyim arkadaşlar. Bakalım ne kadar hızlı gidecek. Oo. Bu arada hızlı gitti. Bayağı iyi şu an. Uy.
Şöyle mantar yemeğimizi de yiyelim. Her şeyimizi yiyoruz şu an. Ama daha karpuzum var arkadaşlar, otuz tane. Bu arada arkadaşlar okulumuz nasıl geçiyor? Tatille dün bitti arkadaşlar. Yarın Galatasaray arkadaşlar Juventus maçı var arkadaşlar. Onunla simüle videosu gelecek arkadaşlar. Bayağıdır e, futbola girmiyorduk. Minecraft'taydık. Çok güzel sürüyorum şu an. Hoppa, drift atası belli olmadı. Şimdi hoppa hoppa hoppa. Drift attı arkadaşlar. Hoppa. Çok güzel drift atıyorum arkadaşlar. Benden daha iyisi yok. Of of of, çok iyi dönüyorum. Bakın arkadaşlar bir de bunu şurada deneyelim. Bak çıksam. Çok çıkamıyorum. Neden olmadı? Aa, kaza yaptık. Şimdi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar sesim kısık. Yani bir geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Of of, neler yapıyorum bu arabayla. Drift araba. Uf uf. Arkadaşlar Mercedes de bayağı da iyiymiş yani. Bak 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 bak. Uf of of. Bayağı iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu arada biraz uykum geldi arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar ya. Çok uyumuşum bu arada. Saat kaç olmuş ya? Aa, bu arada arkadaşlar arabanın ba- bagajı varmış. Bunu yeni öğreniyorum arkadaşlar. Oha, bayağı iyiymiş. Neyse. Bagajıma karpuz yemi ve bunları koyabilirim. Anahtar duracak. Bunları koyduk. Oha, bayağı iyi bu arada arkadaşlar. Yes. Neyse gidelim şöyle. Şimdi bir drift daha atayım. Of. Bayağı iyiyim arkadaşlar. Biraz daha pişmiş tavuk mu yiyeyim. Şöyle dürbünle de bakıyorum nelerde. Araba gerçekten bayağı iyi. Bu arada biraz da şehire gidelim, gezelim yine. Bu tarafta olmaz ama az önce denemiştik, olmamıştı. Şimdi şuradan hop bir drift, hop hop bir yanlıyorum, yanlamaya bak. Yanlamaya bak kardeş. Bayağı iyi gidiyorum. Oo! <laughs> Şarkı arkadaşlar. Oo!
Oh. Oh. Arkadaşlar çok kötüyüm. Aa, kaza yaptım. Aa. Arkadaşlar arabam kaza halinde. Yani arkadaşlar artık videomuz ya bu şekilde oldu çünkü kaza çok kötü geçirdik arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. Kaza yaptık <laughs> arkadaşlar yani. Anlamadım, bir şekilde kaza yaptık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar <laughs> yani ne olduğunu anlamadım. Ama bu kadardı arkadaşlar <laughs> videomuz yani. Ya bu şekilde oldu videomuz arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bence güzel video oldu arkadaşlar. Biraz kısa olmuş olabilir ama bence güzel oldu arkadaşlar. Ee, sizler ne düşünüyorsunuz? Bence güzel bir video oldu. Kısa oldu ama video devamlarını istiyorsunuz arkadaşlar. Diğerki videolarda çekebiliriz. Bakın arkadaşlar. Kazaya bakın. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.